Evet başkanım, akşam saat dörtte, dört beş gibi Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü'nden e, Zafer Partisi İl Başkanı Hacı Ali Demirkaya gözaltına alındı.
Hı.
Bir iddia sunuldu ortaya. Halka isyana teşvik ve yalan haberi yaymadan dolayı. E, İl Başkanı şu an e, ifade için Ankara'ya götürüldü.
Evet.
Süreci nasıl olacak bilmiyoruz, takip ediyoruz. Siz neler söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Şimdi bu haber ilk önce e, neydi? Ruşen Çakır mı? Böyle bir gazetecinin sayfasında yayınlandı haber. Yani gözaltına alınan kişilerin haberi bile olmadan, daha duyurulmadan, ifadeye çağrılmadan bazı gazetecilere bu şekilde bilgi verilmesi bize FETÖ'nün kumpas davalarını hatırlatıyor. Yani aynı Ergenekon balyoz davaları gibi benzer bir kumpas davalarıyla Zafer Partisi üzerine geliniyor gibi düşünüyoruz İşin açıkçası. Zafer Partisi İl Başkanı ve Samandağ Kurucu İlçe Başkanımız gözaltına alınmış. Ankara'da Zafer Partisi ile ilgili tüm soruşturmaları yapan bir savcının talimatı ile hukuka aykırı olarak evi aranmıştır.
Talimatıyla.
Ee, baroya haber verilmeden, kendisi avukattır il başkanımız. Baroya haber verilmeden, barodan temsilci bulunmadan, kendisine haber verilmeden evi aranmıştır. Resmen bir hukuk e, cinayeti, bir hukuksuzluk yaşanmıştır, yaşanmaktadır. Çağrılıp ifadeye gitmesi mümkünken bu şekilde gözaltı kararı verilmesi açıkça Zafer Partisi'ni baskılama amaçlıdır. Siyasi bir davadır diye, siyasi bir soruşturmadır diye düşünüyoruz. Halkı kin ve düşmanlığa teşvik iddiası Zafer Partisi İl Başkanlığı'nın Twitter hesaplarındaki muhtemelen paylaşımlar nedeniyle bu paylaşımlar zaten ortada. Evini aramaya da gerek yok. Çağrılıp ifadesi de alınabilir. Kimi çağıracaksanız. Sonra o ifade şeyde paylaşımlarda suç unsuru oluşturacak hiçbir şey de yoktur. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının elbette özellikle siyasi partilerin ülkenin sorunlarını dile getirmesi siyasi faaliyetin bir gereğidir. Bu şekilde siyasi faaliyet de engellenmektedir aslında. Siyasilerin görüş açıklaması engellenmek, engellenmeye çalışılmaktadır. Demokrasi, insan hakları, hukuk açısından acı bir gündür. Uygulamalar e, hukuka aykırıdır. Biz e, ülkemizin e, hukuk devleti olacağı günlere ulaşmasını diliyoruz.
Bu süreci takip edeceğiz.
Evet, bu süreci elbette takip edeceğiz. İl Başkanımız Ankara'ya sevk edilmiştir. Biz de Kayseri'den avukatlar olarak gidip yanında olacağız, ifadesinde bulunacağız, süreci takip edeceğiz. Ankara'dan da elbette genel merkezden de avukatlarımız katılacaklar. Yani bu süreç hukuka aykırı, açıkça hukuka aykırı bir süreçtir ve bunu sonuna kadar takip edeceğiz.